Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en pratik şekilde kloş etek yapacağız. Kumaşımı 4 kat olacak şekilde önce katlıyorum, sonra tekrar katlıyorum. Belimi ölçüyorum, 72 artı 2 mola payı veriyorum. Beli 74 santim olarak düşünüyorum. Bel çapını bulmak için bir formülümüz var. Bu formül bize merkezden çapı olan mesafenin uzunluğunu gösterecek. 74 bölü 6 eksi 2 eşittir, yuvarladık 10,5.
Çevrem değil. 10.5 benim buradan bulacağım açı. Pergel mantığı gibi döndüre döndüre. Merkezim benim köşe noktam.
Etek boyumuz 60 santim. Yine aynı mantıkla döndürerek 60 santimden etek ucumuzu belirliyoruz. Kumaşımızın verevi sarkacağı için geoderle 45 derecelik açıyı işaretleyip oradan 1,5 santim düşüyorum. Şimdi kesmeye başlayabiliriz. Kumaşımızı açıyoruz ve mankene giydirebiliriz. Üstüne bir drapaj çalışması yapacağım. O yüzden kemer yapmıyorum. Videonun detaylı anlatımı ve devamı haftaya.